Kaymakamım, değerli belediye başkanlarım, il genel meclis arkadaşlarım, değerli muhtarlarım, çok saygıdeğer 15 Temmuz'dan itibaren burada demokrasi nöbeti tutan saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Değerli hemşehrilerim, Fatih Sultan Mehmet atına bindi, İstanbul'u fethetti. Aramızdan öyle bir yiğit çıktı ki Marmaris'ten uçağına binerek İstanbul Yeşilköy Havaalanı'na inerek halkının arasına katılarak Türk milletini demokrasiye, meydanlara davet ederek FETÖ'nün köpeklerini püskürttü. Sevgili hemşehrilerim, bizlerin, sizlerin seçmiş olduğu Yozgat Milletvekilimiz, yiğit insan, çok saygıdeğer Adalet Bakanımız, FETÖ'nün köpekleri meclisi bombalarken öleceksek burada ölelim sözleriyle bizleri onurlandırmıştır, gururlanmıştır. Ben de kendisini mesai arkadaşı olarak şeref duyuyorum. Değerli hemşehrilerim, yaklaşık 26 gündür burada nöbet tutuyoruz. Allah sizlerden bin kere razı olsun. Yılmadınız, usanmadınız, her gün buraya geldiniz demokrasi nöbeti tutmaya. Ben burada Boğazlayan Belediye Başkanımıza, belediye başkanlarımıza, Boğazlayan Belediye çalışanları bizlere hizmet verdi. Kendilerine teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca burada ilçe müftümüz Sayın Mehmet Bilal Efendi'ye ilk gün gece saat 12'den beri din adamları, imamlarımız selalarıyla, ezanlarıyla, burada kasideleriyle bizlere destek olmuşlardır. Kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Sizlerin huzurunda şahsım ve teşkilatım adına kendilerine teşekkür ediyorum. Ben inanıyorum ki inşallah Rabbim bize bir daha demokrasi nöbeti tutturmaz. Tutturmayacağına da inanıyorum ama tutturacak olursa da yine sokakları dolduracağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ben bu düşünce ve duygularla sizlere teşekkür ediyorum. Teşkilatım adına saygılar sunuyorum. Hayırlı nöbetler diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.